Evde kullanılmayan odaların radyatörlerin vanalarının kısılması ya da tamamen kapatılması tabii ki bir tasarruf sağlar. Çünkü sonuçta kombi evdeki toplam radyatörün ısı ihtiyacı kadar çalışır. Eğer radyatörlerin sayısı veya kapasitesi daha düşükse kombi de buna göre daha düşük kapasitede çalışacaktır. Şöyle ki mesela dört odalı bir evimiz var ama bunun bir odasını kullanmıyoruz, misafir odası. Buranın radyatörünün vanasını kapatırsak evde yüzde yirmi beş oranında daha az ısı ihtiyacı duyacaktır. Bu durumda kombi de daha az çalışacaktır. Daha az çalıştığı için de daha az doğalgaz ya da daha az L P G yani yakıt harcayacaktır. Tabii burada bizim daha çok hararetle tavsiye ettiğimiz şey radyatörlere termostatik vana konulması. Çünkü termostatik vana konulan radyatörlerde siz o odayı kaç dereceye ayarlamak istiyorsanız o derecede ayarlayabilirsiniz. Salonu yirmi iki yirmi üç derece yaparken, e, banyoyu daha yüksek veya bir başka odayı, yatak odasını daha düşük sıcaklığa ayarlayabilirsiniz. Eğer ki, e, odanızda herhangi bir termostatik radyatör vanası yoksa, normal radyatör vanası varsa bu durumda da deneme yanılma yoluyla o radyatör vanası bir miktar kısarak o odanın sıcaklığı yeterli mi değil mi böyle bir, e, tedbir alınabilir.